Değerli müdürüm, saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrenciler. Okulumuzun mezuniyet törenine hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, bugün size son dersimi vereceğim. Dersimizin konusu güneşin batıdan doğuşu. Biliyorsunuz ki aydınlanma fizik için önemli bir kavram. Doğanın temel enerji kaynağı güneştir. Doğada bulunan her canlı güneş ile hayat bulur ve aydınlanır. Peki insanoğlu için bu doğal aydınlanma yeterli mi? Tabii ki değil. Çünkü insanoğlu için doğal aydınlanma ile birlikte fikir ve düşünce aydınlığı da çok önemlidir. Biz bu yönde çok şanslı bir milletiz. Çünkü bizim ülkemizi aydınlatan iki güneşimiz var. Bunlardan birincisi her gün doğudan doğu, batıdan batan doğal güneşimiz. İkincisi ise bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğan Türk milletinin kaderini değiştiren güneşimiz. Onunla çıktık karanlıktan aydınlığa, onunla tattık demokrasiyi, çağdaşlığı, laikliği, cumhuriyeti, milliyetçiliği, devletçiliği. Onunla tattık. Sen, ben, o yerine biz demeyi. Onunla tattık. Türkiye Cumhuriyeti bahçesinde yetmiş üç çeşit fidan birlikte yaşamayı. Ondan öğrendik vatana ihanet etmemeyi. Ondan öğrendik manda ve himayenin kabul edilemeyeceğini. Atatürk, Türk ulusuna o kadar çok değer veriyordu ki, verdiği bir yemekte garson İngiliz kralına servis yaparken yemeği elinden düşürdüğünde krala dönerek, ben bunlara her şeyi öğrettim ama uşaklığı bir türlü öğretemedim demişti.
Ondan öğrendik. Cehaletin düşmanı olan kadınlarımızın eşinin beş metre gerisinden değil, eşiyle omuz omuza yürümesini. Kanun önünde eşit haklara sahip olmasını, dünyada ilk kez hem seçme hem seçilme hakkına sahip olmasını, nüfus sayımlarında bile sayılamayan kadınlarımızın değerini onun sayesinde yeni bulduğunu. Ondan öğrendik. Padişahlık yapabilecek durumdayken bize Cumhuriyeti vererek egemenliğin kayıtsız, şartsız millete ait olduğunu. Ondan öğrendik. Her konuda dahi olmasına rağmen her şeyi ben biliyorum demeden bir gün benim söylediklerimle bilim arasında çelişirseniz bilimi seçin diyerek bizleri aydınlık yarınlara hazırlamasını ondan öğrendik. Yaptığı ilke ve inkılaplarla bütün dünya devletlerinin gönlünde taht kurarak dünya ülkelerinde heykellerinin dikilip dünya liderliğini yıllar geçmesine rağmen hala daha koruduğunu ondan öğrendik. Kur'an-ı Kerim'i Türkçeleştirerek herkesin dinimizi öğrenmesi gerektiğini, temiz dinimizin din tüccarlarına malzeme olmaması gerektiğini, tekke ve zaviyeleri kapatarak ülkemizin şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamayacağını. Özür dilerim. Dersimiz heyecanlıydı. Yoklama almayı unuttuk. Evet, şimdi yoklamamızı alıyoruz. bin sekiz yüz seksen bir Mustafa. bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal. bin dokuz yüz otuz sekiz Mustafa Kemal Atatürk. Bizim yerimizi alacak siz değerli gençlerimiz. Unutmayınız ki Mustafa Kemaller istikbali göklerde arayan, bilim ve sanatla yol alan aydınlık fikirlere sahip.